Masterchef Türkiye 2025'te ana kadroya giren 11. isim belli oldu.
Detaylar birazdan videomuzda. Arkadaşlar, Masterchef ile ilgili içeriklerin devamı için kanala abone olarak ve bildirim zilini açarak bize destek olabilirsiniz.
Bildiğiniz gibi Masterchef Türkiye'nin ilk iki grubundan toplamda 10 yarışmacı ana kadroya dahil oldu. Bugünkü mücadelede 11. isim olmak içindi. Yarışmacılar ilk turda kuru fasulye pilav yapmaya çalıştı. Türk mutfağının en önemli yemeklerinden olan bu yemeği ancak 7 kişi yapabildi. Şefler bu durumdan çok mutlu olmadı. İkinci turda ise yaratıcılık oyunu oynandı. Yaratıcılık oyununun konsepti kirazdı. Yarışmacılar birbirinden güzel yaratıcılık tabakları çıkardı. Bu turda rakibine göre daha iyi yemek çıkaran ve Masterchef Türkiye ana kadrosunun 11. yarışmacısı olan isim Sezer oldu. Peki sizce ana kadroya kalan bir sonraki yarışmacı kim olacak? Videonun altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın.
Masterchef ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.